Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> Slendrina'nın The School diye bir serisi var. O oyununu oynayacağız. Arkadaşlar şu an çok sinirliyim arkadaşlar. Neden bileyim. Arkadaşlar bu Slendrina oyununu çekerken arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Oyun tam bittiydi arkadaşlar, tamam mı? Oyun tam bittiydi. Bir anda oyun tam bitiyordu, onda ben de videoyu kapat tuşuna basmışım. Benim salaklığım. Neyse, kusura bakmayın. Tekrardan videoya hepinize merhaba arkadaşlar diye başladım. Burada anahtar var mı? Demin ki deneme videosunda buraya baktım. Anahtar var. Oo. Korku sesi. Burada da kit olsa keşke. Neyse bakalım. Burayı açacağım. Biz buradan kaçacağız. Ama şu tam en yukarıda bir şey var, görüyorsunuz arkadaşlar. Ha, onları sanırım o şey elektrik. Bak gene unuttum videodayken ya. Şey şu sigorta attı derler ya, ha. Sigorta yerine takacağız sanırım topçukları. Burada bir şey yok. Boş. Ben şunu almayacağım ya. O boş bir şey. Tamam, alıyorum alıyorum. Hiçbir işe yaramıyor. Allah'ım gene o sıra olan. Akit. Anahtar. Şimdi şu kiti almayacağım. Şimdi şuralara bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yok bir şey. Şu an hala bir şey bulamadık. Şu alt katı açalım, alt katta. Ama bir şey olacağını sanmıyorum ama gene de bir açayım. Hop açtım. Bakalım bakalım önemli bir şey var mıymış? Lan bir kit için mi yaptım lan bunu? Hah, anahtar çıktı şu. Şunu aldım. Şimdi şuralara bir bakıyorum ama hala bir şey bulamadım ya. Neyse bir bakalım hala.
La Samet sen de git ha. Allah'ım ya. Mal mı ne? Git diyor anlamazsın. Lan bir şey çıkmaz lan. Sen git lan. Ah. Ne var ya, ne güzel evden kaçmıştım ya. En baştan başlıyorum, sinir oldum. O da ben buraya geldim mi lan? Yok, ben buraya gelmedim. Şu an şuralara dikkatli bakmam lazım. Çünkü burası mutfak. Ulan bir şey yok. Aha. Lan <laughs> tavanın içine şey koymuşlar ya. <laughs> Çok garip. Aha, ileride parça daha var. Şurada alalım. Şimdi burada çok bir şey olmuyor demiştim bir önceki videoda. Yani sildiğim videoda. Bu ne? Lan. Ben de diyeyim bu ne? Etek. Etek. O Slendrina hıyarıymış. Eşoğlu eşek Slendrina. Çok kaşıntılı bir kız var ya bu Slendrina. Tam kodum yapışacak duvara ya. Diyorum ki bak Slendrina yani. Bak Slendrina. Yavrucuğum, çocuğum. Benle uğraşma. Benim tersim pistir. Kodum mu uçarsın diyorum. Anlamıyor. Bak hala aynı. Bu Slendrina hala aynı haltı yiyor ya. Neyse bam. Birazdan dövmeye geleceğim. Ha gene şeyi, burası sanırım hastane yeri, yani ameliyathane mi diyeyim ne diyeyim arkadaşlar. Diyecek bir şey bulam. Lan bu kapı niye kendinden örtülü? Bir de gebereceğiz az kaldı. Şimdi şöyle bakayım, şurada kit olması gerek yok. Bakıyorum bakıyorum. Sonra buraya da bakıyorum. Allah! Arkadaşlar gördünüz mü? Ha, bak senin o. Başlatma şimdi ha. Tam çıldıracağım ya. Mol mu ne? Valla şu duvarlarda bir anahtar olması gerek. Allah'ım. Arkadaşlar bir anahtar bulayım da geleyim ya. Arkadaşlar ben anahtar buldum bir tane. Şu Allah belanı bak senin Slendrina ananı <sighs> neyse. Gebermemiz az kaldı. Hakkı rahmetine kavuşacağız, az kaldı. Ha. Lan bir tane kit çıksın Allah rızası için. Lan kit yok. Allah'ım şuradan bir kit çıksın ya. Ah çıktı lan. <laughs> Şimdi son bir tane şey kaldı. Şu etrafa bakıp bir tane anahtar daha bulacağız. Sonra da en sonki kapıyı açacağız. Ulan Allah'ım, baya videonun ortasında şey oluyor. Ulan bak senin Slendrina, bak git. Git. Mal lan bu Slendrina. Allah'ım musallat olmuş bize, tövbe yarabbim ya. Musallat olmuş, bırakmıyor peşimize. Ana lan buldum lan. Ha. Şimdi en alt kata ineceğiz. İngilizcemiz olsa okuyacağız. Neyse boş verek. Bu arada lan buranın yukarısında ne var lan? Aydınlatıyor. Neyse boş ver. Bu arada bu oyunun yapımcısı niye böyle bir oyun yapmış ya? Bir de bak bu oyunda elimiz gözükmüyor. Baksana çok garip bir oyun. Şimdi Door was unlocked. Locked diyor ama locked. Kilitli bir kapı var sanırım. Kilitli bir kapı lan. Biz bir tane kilitli kapı açamamıştık. Aa, burayı açamadık. Şeye bakayım ben. Bu da anahtar çıkması lazım. Ürkütücü ses geldiğine göre bir lan senin bak Slendrina. Arkadaşlar bir anahtar bulup geleyim ya. Arkadaşlar sonra anahtar buldum. Şu masanın üstündeymiş. Çıldıracağım ya. Neyse bakalım. Bu arada bu oyunda hiç şey yok mu lan? Fotoğraf diye fotoğraf gibi bir şey vardı ha bu şeyde. Neydi ya onun adı bak. Bu oyunun sonunda bak şöyle burada yere yatıyor Slendrina da bizi yiyordu. Sanırım. Hah. Oh be, Allah'ım inşallah boş kapıyı açmayın. Yoksa kafayı yerim ha. Ha kit. Şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. The Locket falan diyor ama herhalde burada olabilir. Ana sen bak. Sen de az kaldı. Seni döveceğim. Lan biz boş şeyi açtık lan. Urr. Lan. Allah'ım boş şeyi açtık ya. Kafayı yiyeceğim. Allah'ım yok ya. Yok. Şu herhalde bu masalarda bir tane gizli bölme var ya herhalde. Öyle diyorum arkadaşlar. Lan oyun kafayı yedi, Allah kahretsin.
Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Çünkü arkadaşlar ben o son kalan resim fotoğrafını bulamadım arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın bu fotoğraf nerede oluyor ya? Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.